Hadi gidelim. Passat. iki bin yedi Passat yüz doksan iki bin kilometrede üç yüz yirmi altı bin. Renault Megane iki bin on yedi dört yüz otuz yedi bin. Sana kamyon alacağım. Müzik sesi Skoda Octavia. Bunu çekelim. Tertemiz araba. altmış üç bin kilometrede dört yüz yetmiş beş bin liraymış. Bir şey söyleyeceğim.
Diyorsun çekmedi mi?
Video durmuş.
Kaç dakikada durmuş?
Bilmiyorum. Ama olsun.
Bir durdurup baksana öncekine.
Çekeyim ben yine de.
Boşuna mı çektik?
Şimdi arkadaşlar bana bazen isyan ediyor. Fiyatlar hala yüksek deniliyor. Fiyatlar iki sene öncesine göre yüksek arkadaşlar.
Geçen seneye göre de yüksek.
Geçen seneye göre de yüksek.
Yaza göre aynen. Yaz da değil, Mayıs'a doğru.
Tamam mı? Ama biz fiyatları çekerken, kontrol ederken bundan önceki haftalar ve bundan önceki aylara göre hesaplıyoruz. Yani bir ay öncesine göre kıyaslıyoruz.
Tabii.
Şimdi yanlış anlaşılma olmasın, bütün millet isyan ediyor.
Tabii ki yüksek hala canım, ona bakarsan her şey.
Hala yüksek.
Yükseliş durdu yani en azından.
Ona bakarsın. Ya evet.
Şey gibi uçuyordu yani resmen.
Renault Clio Symbol. iki yüz üç bin liraymış. Benzin L P G. Dış kaporta falan güzel gözüküyor. Sıcaktan mı kapandı acaba?
Ne? Kafa nerede?
beş yirmi iyi.
Ha, olabilir.
Aa bak çok güzel motor ya. L P G'li. Çok da güzel bakmışlar. Ama çok yakar be. Motorun büyüklüğüne bak. Gerçekten çok güzel araba. Fluence iki bin on bir bir beş dizel iki yüz seksen iki bin lira.
iki bin dokuz model. iki bin yedi Trend paket. Şimdi ben anlamadım. Ha, Peugeot iki yüz yedi çok iyi. yüz yirmi iki kilometre, iki yüz altmış bin T L, otomatik vites. Double ekran falan var. Güzel. Polo bir dört Trend iki bin dokuz, yüz yirmi iki kilometre orijinal, iki yüz yirmi dokuz bin lira isteniliyor. bir beş D C I yüz kırk dokuz bin kilometrede iki yüz yirmi dokuz bin lira isteniliyor. bir üç Multijet yetmiş beş bin kilometrede iki yüz doksan sekiz bin yedi yüz elli, modelin en dolusu. Gerçekten. Kaportada bir tane çizik var. Şurada başka bir şey yok. Derin bir çizik var. Birileri uyuz olmuş arabaya çarpı atmış. Temiz araba. Gelin damat arabası. Yeni çıkmış Passat C C. iki bin on dört R-Line paket yüz elli dokuz bin kilometre altı yüz kırk beş bin lira deniliyor. Temiz, ön cam çatlak. otuz beş plaka. Passat bir dört iki bin on iki iki yüz bir bin kilometre dört yüz yirmi yedi bin beş yüz otomatik full artı full.
Benim mi?
İşte şu idareten alınabilir şu.
Hangisi bu mu?
Evet. Renault Clio. Benzinliymiş ama bu. Benzinli, süper bakımlı, üç yüz binde yüz altmış üç bin lira, lastik yeni, klima yeni filan. Etiketçilere duyurulur. Bir tane Şahin var. doksan beş model. bir altı, tesisatsız yetmiş sekiz bin, tesisatlı doksan bin.
Hı hı.
Merkezi kilit var. dört cam otomatik yavrum.
Saçımı.